Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte kutu simülatörü oynayacağız. Abone olun ve videoyu beğenin. Bu yumurtada güzel bir şey çıksın. Güzelce bir like atın, güzel bir yorum yazın. Ve başlayalım. Süper nadir. Paralar. Ya süper ender çıkma ya. Bu üçüncü şey mi ya? Süper nadir ne yumurta şey ya? Evet, beş yüz para çıktı. Şu omega kutuya da reklam isteyeceğim. Omega kutu çok iyi. Mesela diyelim şimdi otuz iki star hediyesi versi bir mega kutu, bu tabii ki bir mega kutu olmuş. Bu da omega kutu. Hemen hemen. Tamam. Hep çelinin güç puanı çıkacak. Tamam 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 artık. Bilet. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta biletler yoktu. Brawl Stars'ta reklam yoktu. Hayır yani bilet yoktu. He o eskiden var. Aa, hala var. yüz elmas, yüz elmas. Hadi yüz elmas çıktı. Sonra tekrar yaparız. Oo. Hayır hayır lan, hayır lan. Hayır ya. Hadi çık. Hmm, Omega kutu açtım. Abi omega kutu işte iyi ya. Baksana ne kadar çok şey var. Bak bir de bu bile verdi. Bu bile verdi. Yok. Hala mı?
Let's go get him.
Max seviye ya. Para bilirim ben bunu.
Yapay zekanın gücü.
yüz mücevher aldım. Başlıyorum ben. Kazandım değil mi? iki yüz mücevheri reklam mı aldım hadi ya. Lan. Oğlum boyu gücendirseydin. Bunu da al. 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 Ücretsiz mi lan bu diyecektim. Hı. Tamam, bunları ileride yapacağız. Hayır, omega kutuyu almayacağım o kadar elmas. Omega kutuda gereksiz şeyler çıkıyor. Az karakter var ya. Hiç, hiç çok da gereksiz. Ay dur, rozet de yok ya. Allah Allah. Vallahi almak için elmas bile yok. Bu var mı peki?
Al, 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 al.
Hayalindeki yapay zeka uygulama.
Al. Nita. E Primo al şunu, al, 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 al. Al şunu da al. An, an. Jesse. Al şunu, al, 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 al. Bitti lan. Şu bırakı alabiliriz. İlk önce Edgar'lardan başlayacağız. Biz bir oynayalım. Simülatörümüzü yapalım. Hadi al. Ya. Ona sekiz bit geldi. Güzel güzel sekiz bit aldık. Al. Bunu da al. Çık bunlardan. Çık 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 çık. seksen beş kredide. Bir sürü Brawl Pass var. Durun durun durun. Ha. Şu şu Brawl Pass şeyini alacağım ben. Aa, hemen hemen hemen. Hemen kas şunu. Hemen kas. Kas kas kas. Ee, tamam tamam. Şey gelmiş mi? Kodu giriniz. Ne kodu lan? Oy. Neler aldık? Jesse. Yok. Ender'lardan başlayacaktık. Bırak. Cold. Cold, cold. Cold alacaksın. He. Bu ne lan? He dur bekle. Rosa ve bal kaldı. yoksa iki yüz yoksa daha ekli. Ee, beş altı yüz falan. Hemen hemen hemen. Bu hediyeleri de almamız lazım. Yeter kupa yok mu? Nasıl ya? Bu reklamı izleyeceğim. Aldık. yüz kırk altı mücevher. Hani yani şey var. Ee, ne yapak? İzmir rengi ne olsun? Kırmızı oğlum. Kırmızıdır oğlum. Kırmızı. Valla taşlar. Oo. Ana! Ben şu Brawl Pass'teki şey var ya, yedi yüz altılık, onu bitirmeden hep hiç videoyu kapatmıyorum. Yes, kazandım oyunu. Ne? Hemen al, hemen hemen. Aç. Ne çıktı?
Colt, Nita, Bo, El Primo, Brock, Nita, Colt, Draco. Oo, çok iyi. Şu yedi yüzlük Brawl Pass alacağız arkadaşlar. Ya da Brawl Pass Plus alalım ya. Brawl Pass Plus. Evet. He doğru ya. Yeterli kupayı. Devam devam devam. Yenilgi olduk ama en azından hep kupa kazanabiliyoruz. Şimdi zafer oldum işte. Bir kutu aldım. İçinden saçma sapan şeyler. Mücevher. Yani zümrüt çıktı en azından. Al. Al. Ee? Ha. Tamam. Hadi. Başlıyoruz. Aa dur. Mücevher mücevher. Aldık hadi. Brawl Pass Plus'a ne kadar kalmış? He, bin yüz beş yüz. Ya da bence Brawl Pass Plus almayalım ya. Al lan al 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 şu tebriki al. Buna güzel bir şey çık. İnşallah. Çıkar amin. Epic. Epic'ten çıktı. Tamam. Hadi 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 hadi. Nadir. Mutasyon. Seren, Serendir. He bu kadar. Tamam bir daha oynayalım. Evet. Değil mi? Katsayı. yüz mücevheri de aldım. Wow. Hayır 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 hayır. Ben Brawl Pass Plus alacağım. Brawl Pass yani Brawl Pass'i alacağım. Şu şeyi alacağım. Brawl Pass Plus sadece o beyaz kostüm için. Hadi gönder gelsin. Yeah, kırk dört. kırk dört tane kupa arttı. Yuh. Poco. Ben Nita'yı güçlendirecektim. O çok tatlı ya. Onu güçlendirecektim de. Devam devam. Lan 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 lan. Al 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 al. sekiz yüz mücevher çıktı lan. Allah. Brawl Pass Plus alıyoruz. Brawl Pass Plus'ı aldık. Yeah. Al. Bak ay arkadaşlar neler aldık. Bakın neler aldık. Allah. Uuu beş yüz altın. on zümrüt. Yeah. Yeah.
Bir de destan savaşçılar açılacak mı galiba? Parayı bile verdi. Brawl Pass Plus aldık. Bakın neler çıktı. Neler çıktı, bu oyunu indirmenizi tavsiye ederim. Oo, star hediyeleri bile var. Al. Efsanevi. Bin mücevher. Yuh ya. Şaka gibi, şaka şaka. Al. Al şunları, al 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 al. Al. Süper Ender'lara mı geldik? Yok. Barley'i de aldık. Sen de burada. Almayın sakın. Süper Ender'lara geldik. Yuh ama ya, Süper Ender'lar. Ama çok zor ya. Şu işi yok yok. Hep oynayacağız. Bunları almadık ki. Evet. Süper Ender. Süper Ender ne ya? seksen beş kredi. Daha almadık mı? Almışız. Al. Yeah. Jackie alacağız şimdi. O zaman hep oynayacağız. Bu ödüller de vermiş. Ya ben şu Surge'ü almak istiyorum ya. Oo, zafer olduk be. Yuh. Bas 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 bas. Şaka mısın oğlum ya? Şaka mısın ya? Karakter çıkmadı ya. Angel ne alaka lan? Oo, güzel. Jackie. Nerede lan Jackie? Al. Krediler dolmuş ki. Ha, krediler dolmuş. Al. Dynamike Song Tutorial. Hediye ver bana. Hediye ver. Mücevher aldık. Yengeç parası bile aldık. Omega kutu. Reklam alıyorum bu arada. Jesse, Barley, Colt, Bo. Hala devam ediyorlar. yirmi üç mücevherimizi de buradan almış olduk. Yuh, Pam çıktı. Oy. Lan, oy. Al, al. Hı. Epic.